Evet, bu konu benim de sıklıkla duyduğum bir konu. Belli bir yaşa geldikten sonra çok yoğun temposu olan insanlar özellikle iş dünyasında biraz daha durmaya ihtiyaç duyuyorlar. Bunun için çeşitli yöntemler deniyorlar. Kendilerine önerilen yöntemler, işte çeşitli meditasyon teknikleri, nefes alma, çeşitli inziva programları gibi. Elbette bir kısmı katkı yaratıyor ama birçoğunda gördüğüm şu ki bir türlü duramıyorum, zihnimi durduramıyorum, istediğim tarafa geçemiyorum sorusu oluyor. Burada şöyle bir tarafa en azından bizim disiplinimizle bakmak nasıl olur? Bu insanlar hayatları boyunca bir şeyleri çok başarmış, her zaman istediklerini çoğu zaman diyeyim elde etmiş ve o başarılarla aslında var olmuş, özgüveni çok yüksek insanlar. Biliyorsunuz özgüven bir şeyi başarabildikçe artan ve kişinin bir şeyi yapabileceğine olan inancı olarak tanımlanır. Oysa bu kişiler bazen her şeyi yapmalarına rağmen zihinlerinde hep bir tamamlanmamışlık hissiyle yaşarlar ve o tamamlanmamışlık hissini, duygusunu yok etmedikleri ölçüde de o durma eylemini, o biraz sakinleşme eylemine geçme konusunda zorlanırlar. Bütün bunları yaşayan kişilere şöyle bir farklı bir bakış önerim olabilir. Acaba bu koşturmanın arkasında, sadece durma ya da duramamanın arkasında temel ihtiyacınızı fark ediyor musunuz? Yani temel duygusal ihtiyacınız ne ki sürekli çalışma ihtiyacı hissediyorsunuz? Bunun arkasında görünme ihtiyacı olabilir, sevilme ihtiyacı olabilir, alkışlanma ihtiyacı olabilir ve bunu çok da fark etmeden yapıyor olabilir. İşte özgüvenli insanların çoğu şekilde böyle durumdan uzak olduğunu düşünürüz ama orada ince bir çizgi var. Özgüven ve öz sevgi, öz saygı arasındaki fark. Özgüven zaman içerisinde bir şey yapabildiğimizde gelişir. Oysa öz saygı, öz sevgi, kişinin kendisini sevmesi daha çocukluk zamanlarında gelişir. Ve bunu ilerleyen zamanlarda nasıl çocuk kendisini var etmek için annesine, babasına, etrafına göstermeye çalışmak için bir şeyler yapmaya çalışıyorsa aslında yetişkinlerin de o içindeki o boşluk hissi onların kendisiyle olan öz sevgilerini, ya ben bu halimle tamamım duygusuna getirmesini engelleyebilir. Belki bu açıdan bakmak özgüvenli insanların, özgüveni yüksek insanların kendilerine yönelttikleri öz sevgileri konusunda kendilerine soru sormaları ve ondan sonra bu hızlı yaşamı durdurma konusunda aksiyon almaya geçmeleri güzel olabilir.